Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Meteo L-Drago'nun kutu açılımını yapıyoruz. Sadece Beyblade'i aldığım için bir kutusu yok. Böyle sadece poşette geldi. Evet, açarak başlayabiliriz. Öncelikle çıkartmaları bu şekilde. Ben hiçbirini yapıştırmayacağım çünkü zaten Beyblade aktif bir şekilde kullanacağım için yıpranacaklar. Gerek yok. Beyblade'in üst plastiği bu şekilde görünüyor. Ee, gördüğünüz gibi şuralar sadece boya, yani bir e, nasıl diyeyim, madde farkı yok yani. O yüzden güç emdiğini düşünmüyorum. Destroy'da güç emme vardı fakat bunda olduğunu düşünmüyorum yani. Demiri bu şekilde, buraları normal gri, buraları sarı. Spin track orijinaldekiyle benzer bir spin track var. Performans ucu yine orijinaldekiyle benzer, sadece rengi biraz daha açık. Ve face bolt'u gördüğünüz gibi işlemesi kendinden bu şekilde şeffaf bir face bolt'u var. Şimdi Beyblade'i bir araya getirip videoya devam edebiliriz. Evet, Beyblade'i bir araya getirdim. Son hali bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne kadar süre döndüğüne ve nasıl döndüğüne bakabiliriz. üç, iki, bir, fırla. Evet. Atak türü bir Beyblade olduğu için bu şekilde sahanın etrafında dönüyor. Ee, şu anda da zaten yani ne kadar süre döndüğünü yazmışımdır. Ama ne kadar süre döndüğünün önemi yok. Karşındaki Beyblade'i dışarı atıyor mu atmıyor mu aslında önemli olan bu. Şimdi de onu deneyeceğiz. Öncelikle e, Rock Giraffe'la karşılaştırmak istiyorum. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Önce Rock Giraffe'ı atıyorum. Evet, hiçbir dönüşünde vuramadı. Bu karşılaşmayı birazdan tekrar yapabilirim o yüzden. Yani evet, saldırı modunun böyle bir dezavantajı var. Fakat ben başka bir şey deneyeceğim şimdi. Yine aynı kapışmayı yapacağız. Öncelikle Rock Giraffe atıyorum. Daha sonra L-Drago'yu.
Şimdi daha fazla vurdu. Dur. Daha fazla vurdu. Fakat yine de kaybetti. Çünkü yani çok ağır bir Beyblade değil aslında. Hafif bir Beyblade. Evet. Bir de e, başka bir saldırı modu olan Dark Wolf'a karşı kapıştıracağım. Yine pek ümitli değilim kazanacağı hakkında ama bakalım ne olacak. Öncelikle Dark Wolf'u atıyorum. Evet, ikisi de sağ dışına çıktılar. Berabere bitti. Demek ki aslında gücü de olan bir Beyblade. Ama işte saldırı tiplerinin e, biraz şansa ihtiyacı oluyor genelde kapışırken. Evet, video bu kadardı. E, Meteo ile alakalı başka söyleyebileceğim bir şey yok. Yorumumu söyleyebilirim. E, normal Beyblade'lere göre, yani mesela Orion'a göre biraz daha çapı ufak bir Beyblade. Ee, onun dışında tek demirden oluşuyor ve o yüzden çok fazla ağır değil. Yani mesela Tempo da tek demirden oluşuyor ama daha ağır bir Beyblade. Ve Rapidity markada bu Beyblade özelinde bir hız emme yok. Destroy'da vardı ama bunda yok. Görünüş olarak hem de yani biraz da şansı yaver giderse efektif bir Beyblade diyebiliriz. Eğer bu Beyblade satın almak isterseniz yorumlardan iletişime geçebilirsiniz. Ben de satıyorum çünkü. Onun dışında başka söyleyebileceğim bir şey yok. Eğer bu Beyblade hakkında veya Rapidity marka hakkında sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz, cevaplarım. Ve bu video sizin için bilgilendirici olduysa, izlerken eğlendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer diğer Beyblade'lerin kutu açılımlarını ya da kapışma videolarını merak ediyorsanız kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Short kısmında kapışmalar, videolar kısmında da kutu açılımları ve yine kapışmalar var. Diyebileceklerim bu kadar. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.